TRT'nin merakla beklenen yeni dizisi Rüzgarlı Pazar. Uğur Uzunok imzalı senaryosu ve etkileyici kadrosuyla seyirciyi ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Ayça Ayşin Turan dizinin başrolünde Nimet karakterine hayat verecek. Başarılı oyuncu özel bir rolle seyirci karşısına çıkacak ve performansı ile izleyenleri etkilemeye aday. Dizinin bir diğer yıldızı ise İsmail Hacıoğlu Ateş karakteriyle Ayça Ayşin Turan'ın partneri olarak ekranlarda olacak. Rüzgarlı Pazar Mustafa Kutlu'nun aynı adlı eserinden uyarlanarak hayat buluyor. Yönetmenliği Berat Özdoğan'a, senaryosu ise Uğur Uzunok ve Esma Koç'a ait dizinin çekimleri Nisan ayında başlayacak. Bütün bu güçlü kadro ve etkileyici hikayesiyle Rüzgarlı Pazar çok yakında TRT ekranlarında sizlerle olacak. Hazır olun, bir drama serüveni başlıyor.